Mersin'de program yapmayı elbette çok seviyorum ama Türkiye genelinde icra ediyorum mesleğimi. Efendim program akışımızdan önce sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları, yeni sinemacıları bir araya getirerek anmak oldukça anlamlı ve yerinde bir çalışma. Hem iş anlamında hem moral motivasyon anlamında destek olarak bugünlere getirdiler. Artık startını verdik projenin. Bundan sonrası sizde. Yediğimiz domatese, soframızdaki tuza bile şüpheyle baktığımız şu günlerde gıda güvenliği öyle sanıyorum ki çok önemli bir konu. Yılın Çevre ve Enerji Ödülü, şimdi ise ödülü alacak firmamızı tanıyoruz. Ayakkabı sektöründe faaliyet gösteren firmaların üst düzey yöneticilerini ağırlıyoruz. Sayın Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanım, Sayın Kalkınma Bakanım, Sayın Adalet Bakanımız Sayın Abdülhamit Gül konuşmalarını yapacaklar. Sayın Bakanımızın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.